Değerli arkadaşlarım merhaba, ben Necla Korkut. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. 8. dersimizdeyiz. Sayfa 26'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet değerli arkadaşlarım, sayfa 26'da kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ifadeyi incelediğimiz zaman pay kısmı çarpım durumunda, payda kısmı da toplam durumunda. Arkadaşlar tabanlar aynıysa çarpım durumunda kuvvetleri toplayacaktık. O halde 4 üzeri 3, 6, 9 mu arkadaşlarım? Bölü buradan 1, 2, 3, 4 değerli dostlar kat sayı olarak yanına yazılacaktır. Devam edelim arkadaşlar. Buradan 4 üzeri 9 bölü bakın 4. Şuradan ne oldu değerli dostlarım? 4'ün karesinin 3. kuvveti doğru mu? Buradan 4 üzeri 6 mı gelecektir? 4 üzeri 9 bölü 4 üzeri 7. Taban aynıysa arkadaşlar kuvvetleri çıkarabiliyoruz. Yani 4 üzeri 9 eksi 7'den 4 üzeri 2 ve buradan 16 olduğunu görmüş olduk. Gayet güzel bir soru. Evet arkadaşlarım, devam edelim. Şimdi hatırlayacak olursanız ben bunu şöyle ifade etmiştim. Şimdi burada ortaklar var, doğru mu arkadaşlar? O zaman ortak çarpan parantezinden bahsettik. 9 üzeri 4. Buradan parantezi aldığımız zaman 7 artı 4 eksi 2 mi? Kıymetli dostlar buradan 9 gelecek. Yani 9 çarpı 9 üzeri 4'ten şuradan 9 üzeri 5 ve buradan 3 üzeri 2'nin 5. kuvveti, o da 3 üzeri 10 olduğunu görmüş olduk. Gayet güzel ve yapılabilir bir soru. Evet arkadaşlarım, devam ediyorum. Şimdi 3. sorudayız. 3. soruda ise kuvvetler arkadaşlarım aynı, doğru mu? Tabanlar farklı. O halde buradan 2 çarpı 3 çarpı 4'ün 3. kuvveti. Buradan da 1, 2, 3. O zaman 3 çarpı 12'nin karesi, doğru mu? Değerli dostlar bunu biz nasıl yapacağız? 24 üzeri 3 bölü 3 çarpı 12'nin karesi. Değerli dostlar zaten sayımız çok büyük değil. Yani açılıp sadeleştirilebilir. Şöyle 24 çarpı 24 çarpı 24 bölü 3 çarpı 12 çarpı 12. Kıymetli arkadaşlar sadeleştim. Sadeleştim buradan. Buradan da sadeleştirdiğimiz zaman o halde 8 çarpı 2 çarpı 2 mi? Kıymetli arkadaşım 2 üzeri 3, 2 üzeri 2'den taban aynıysa kuvvetleri topla ve buradan arkadaşlar 32 olduğunu görmüş olduk. Şimdi mesela şöyle de diyebilirsiniz. Hocam biz gördük, neden uzattınız? 8'in üzerinde sadeleştirme yaptıktan sonra da sonuca gidebilirdiniz. Arkadaşlar biz bunu yapabiliriz ama şu an üslü ifadenin kurallarına aykırı davranmış oluruz. Yani sonucu buradan direkt 32'ye bağlamanız çok tabii anlam ifade etmiyor. Şunları düzgünce sırasıyla yapıp arkadaşlarım bu sonuca bu şekilde ulaşmanız gerekiyor. Evet arkadaşlarım, bu soruyu incelediğimiz zaman bütün ifadeyi 2'nin kuvvetleri şeklinde yazabiliriz. Gelin birlikte yapalım. 1 bölü 2 üzeri 2 olarak yazabilirim çarpı 1 bölü 2'nin karesinin arkadaşlar 3. kuvveti 1 bölü 2 üzeri 3'ün arkadaşlar 4. kuvveti, gayet çok güzel. Buradan arkadaşlar 1 bölü ne oldu? 2 üzeri 2 çarpı 2 üzeri 6 çarpı 2 üzeri 12 mi kıymetli dostlarım? Devam edelim. 1 bölü ne oldu? 2 tabanında kuvvetleri topladığımız zaman 20 mi? Yukarıya attığımız zaman 2 üzeri eksi 20 olduğunu görmüş olduk. Gayet güzel bir soru arkadaşlarım. Yapılabilir. Devam edelim. Şimdi şöyle bir soru var. Bu sorudaki en önemli detay şu. Mesela pay kısmında en küçük kuvvet bu mu arkadaşlar? Evet. Peki değerli dostlar bunlar da ortak mı paydada? O zaman bunları bir düzenleyelim. Yani 2 üzeri 10 parantezini alırsam burada 2 üzeri 2 kaldı artı 2 üzeri 1 kaldı artı. Şimdi bakın arkadaşlar bunu dışarıya alırsak yerinde 1 mi kalacak? Evet. Buradan da 4 üzeri 4 parantezinde 13 eksi 6 mı? Devam edelim. 2 üzeri 10 değerli dostlar toplayın. Şurası ne oldu? 7. Bölü arkadaşlar 2 üzeri 8 çarpı 7 mi? Kıymetli dostlar bunlar birbirini götürecek. Taban aynıysa ne olur? 10 eksi 8'den 2 üzeri 2'den 4 olduğunu görmüş olduk arkadaşlarım. Gayet açık bir soru ve yapılabilirdi. Devam ettik, devam ettik. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapacağız? Şunu da şöyle yapacağız. 5 üzeri 3'ün arkadaşlar 1 bölü 3. kuvveti artı 2 üzeri 5, doğru mu? 2 bölü 5. kuvveti eksi 3 üzeri 4 arkadaşlarım kaç olur? 3 bölü 4. kuvveti. Değerli dostlar zaten bunu gördünüz. Bunlar yan yana da çarpıldığında şöyle birbirini götürecek. Doğru mu? Bunlar birbirini götürecek. Yani 5 artı 2 üzeri 2 eksi 3 üzeri 3'ten kıymetli dostlar ne olur? 9 eksi 27 buradan eksi 18 olduğunu görmüş olduk. Gayet güzel bir soruydu arkadaşlar. 3 üzeri x'in 4 olduğu verilmiş. Bizden bu işlemin sonucu isteniyor. Arkadaşlar aşama aşama gidelim. O zaman gelin burayı düzenleyelim. 3 üzeri 3'ün arkadaşlar x kuvveti artı 9 üzeri x çarpı 9 üzeri 2 mi? Değerli dostlar 3 üzeri x'in küpü artı 3 üzeri x'in de karesi olmaz mı? Bu da aynı zamanda 81 mi olur arkadaşlarım? Devam ettik. 3 üzeri x'in değeri zaten 4 müydü? 4 üzeri 3, 4 üzeri 2, 81'den buradan 64 artı 16 çarpı 81 mi? Değerli dostlar gelin buradan 81 ile 16'yı çarpalım arkadaşlarım. Şuradan 6, 48, 1, 8 arkadaşlar 6, buradan 9 ve 12 olduğunu gördük. Yani 64 artı 1296. Devam edelim. 0, 15, 16. Buradan da 13 mü arkadaşlar? 1360 yani Edirne geleceğini gördük. Gayet güzel bir soru bu arada.
Devam edelim dostlar. Devam edelim. Şimdi 3 üzeri 70 yazalım. Sayısı 81 üzeri 16'nın kaç katı? Arkadaşlar katı dendiği zaman bölüyoruz. Unutmayın, bölüyoruz. O halde 3 üzeri 70 bölü, bakın bu da ne oldu? 3 üzeri 4'ün kaçıncı kuvveti? 16. 3 üzeri 70 bölü arkadaşlar 3 üzeri 48 mi? Taban aynıysa 70 eksi 48'den çıkardık. 3 üzeri arkadaşlarım ne olacaktır buradan? 2. Doğru mu arkadaşlar? 3 üzeri 12 olduğunu görmüş olduk. Gayet güzel bir soru. O halde buradan da cevabımız arkadaşlarım E olduğunu görmüş olduk. Devam edelim. Pekala değerli dostlar, 9. soru. Şimdi buradan ne yapmamız gerekiyor? Şuradan şunu şöyle yapabilir miyiz? 27 üzeri 5 arkadaşlar olur. Buradan da arkadaşlar ters çevirdiğimiz zaman 9 üzeri 4 olduğunu görmüş olduk. Devam edelim. Şurası ne olacaktır? 3 üzeri 15 olduğunu gördük. Bölü. Bu da arkadaşlar ne oldu? 3 üzeri 8'den. Buradan ne oldu? 3 üzeri 15 eksi 8'den 7 olduğunu görmüş olduk. Cevabımız arkadaşlar C olduğunu gördük. Devam ediyoruz. Şimdi elimizde böyle bir soru var. Dilerseniz ayırmayın ama 2'nin tabanına göre yazalım. Yani şöyle ki neticede 2 üzeri şurasını 3n eksi 4 bölü şurası da 2 üzeri arkadaşlar 3n eksi, şimdi 3 ile çarptığımız için bu mu oldu? Pekala, bu ifadeyi yukarıya attığımız zaman 2 üzeri 3n eksi 4 eksi 3n artı 6 mı? Kıymetli dostlarım şunlar birbirini götürecek. O zaman 3 üzeri 6'dan 4'ü çıkardığımda 2, yani buradan 4 olduğunu görmüş olduk. Gayet yapılabilir bir soruydu. Şimdi değerli dostlar buna yıldız atın. Birçok öğrenci arkadaşımızın karıştırdığı yerlerden biri bu arada. O yüzden önem arz ediyor. Şimdi kıymetli dostlarım A ve B değerleri verilmiş. Ben buradan yazsam. Şuradan A değeri eksi 2. Şuradan da artı 4 mü oldu? Kıymetli dostlar eksi 2 artı 4 bölü şuradan toplayalım eksi 6. İkisi de negatif, negatif olduğu için toplanabiliyor. Eksi 2 artı 4. Değerli dostlarım hala devam ediyoruz. 2 üzeri 2 bölü eksi 6'nın arkadaşlar ikinci kuvveti. Yani 4 bölü 36 mı? Buradan 1 bölü 9 mu? Kıymetli dostlarım. Buradan da 1 bölü 3'ün karesi yani 3 üzeri eksi 2 olduğunu görmüş olduk. Yani işlem adımları arkadaşlar bu şekilde. Yani şu an için hocam kafamızdan yapabilir miyiz değerli dostlar? Her defasında hatırlatıyorum lütfen.
Artık kafanızdan işlem yapmayın. Mümkün mertebede somutlaş ve işleme dökmeye çalışın. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi x üzeri n'in 4 olduğu söylenmiş. O zaman ben buradaki işlemlerde x üzeri n olarak ifadeyi bulmam lazım. Bunları yer değiştirin. Yani x üzeri n'in 3. kuvveti eksi x üzeri n'in 2. kuvveti eksi 8. Değerli dostlar zaten bu verilmiş. 4 üzeri 3 eksi 4 üzeri 2 eksi 8. Buradan 64 eksi 16 eksi 8 mi? Kıymetli dostlar ne olacak buradan? Şöyle 64 eksi arkadaşlar buradan 24'ten ifade 40 olarak çıkacaktır. Gayet güzel bir soru bu da. Sayfa 28'den devam edelim. Şimdi ifadeye bakalım ne diyor? 27 üzeri 3 sayısı 1 bölü 9'u aşağıdakilerden hangisidir? Yani arkadaşlar yan yana çarpalım. O zaman 27 üzeri 3 çarpı 1 bölü 9. Yani arkadaşlar 3 üzeri 9 çarpı 1 bölü 3 üzeri 2 mi? Taban aynısı 3 üzeri 9 eksi 2'den 3 üzeri 7 olduğunu görmüş olduk arkadaşlarım. Cevabımız Bursa. Devam edelim. Değerli dostlar bu da çok güzel bir soru. Şöyle ki, şimdi ben bunu 1 bölü 1 artı 3 üzeri 13 olarak yazarsam artı 1 bölü 1 artı, bakın bunu da 1 bölü 3 üzeri 13. Değerli dostlar karıştırmayın. Burası önemli. Şimdi bunu çarpı ve toplayalım arkadaşlar. Yani 1 bölü 1 artı 3 üzeri 13 artı 1 bölü arkadaşlar 3 üzeri 13 artı 1 bölü 3 üzeri 13 mü? Kıymetli dostlarım şöyle sırasıyla devam edelim. Doğru mu? Şuradan şöyle ifade edelim. Şimdi buradan ne oldu? 1 bölü 1 artı 3 üzeri 13 artı ters çevirdiğiniz zaman 3 üzeri 13 bölü 3 üzeri 13 artı 1. Bakın arkadaşlar payda aynı mı? O zaman payları toplayalım. 1 artı 3 üzeri 13 bölü 1 artı üzeri 13 ve değerli dostlar buradan sadeleştirdiğimizde 1 geldiğini görmüş olduk. Gayet çok güzel bir soru arkadaşlar ve çok da kıymetli. Lütfen buraya bir yıldız atın. Bu önemli. Peki arkadaşlar bu da çok çok önemli. Sürekli bahsediyorum. Birçok örnekte de ifade ettik. Öncelikle bu ifade böyle ifade edilmiş ama sakın bence bu 21'i çarpanlarına ayırmanıza gerek yok. Çünkü bu ifadeyi düzenlememiz lazım. Yani 3 üzeri x çarpı 3 üzeri 1 çarpı 7 üzeri x. Şimdi kuvvetler aynı mı? Tabanları çarpabiliriz. Yani 21 üzeri x. Yani arkadaşım bunun değeri 4 müydü? O zaman çarptığımda 12 olduğunu görmüş olduk. Evet arkadaşlarım, ondalıklı sayılardan güzel bir soru. Şimdi gelin birlikte bir bakalım. Şimdi böyle bir ifadeyi düzenleyelim öncelikle. 7 çarpı arkadaşlar 10 üzeri eksi 5. Buradan bir virgülü sola kaydırdığımız zaman eksi 1. Artı 3 çarpı, bakın burada 3 tane kaydırmamız gerekiyor. 10 üzeri eksi 3 eksi 3 mü? Bölü değerli dostlar 10 üzeri eksi 6. Şimdi buradan devam ettik.
7 çarpı 10 üzeri eksi 6 artı 3 çarpı 10 üzeri eksi 6 bölü 10 üzeri eksi 6 mı? Kıymetli dostlar ne yapacağız buradan? Devam edelim. Şimdi burada ise 10 üzeri eksi 6 parantezini alırsak arkadaşlar 7 artı 3 bölü 10 üzeri eksi 6 mı? Bunlar sadeleşti ve cevabımızın 10 olduğunu görmüş olduk. Pekala, daha önce de bahsetmiştim. Eğer virgülün sola ya da sağa nasıl hareket ettiğini unutursanız arkadaşlar ikinci yol olarak da şunu ifade etmiştim. 7 çarpı 10 üzeri eksi 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 olarak ifade edebilirsiniz. O da 7 çarpı 10 üzeri eksi 6 olduğunu görmüş olursunuz. Gayet açık. Devam edelim arkadaşlar. Yine aynı soru tarzı. O zaman buradan 4 çarpı 10 üzeri eksi 6. Buradan bir basamak kaymış. O zaman eksi 7 mi? Artı 3 çarpı buradan 2 basamak 10 üzeri eksi 7 bölü arkadaşlar 2 çarpı 10 üzeri. Bakın buradan 3 basamak, o halde eksi 8 mi oldu? Evet. Devam ediyoruz canlar. Şimdi burada ortak olarak ne yapabiliriz? 10 üzeri eksi 7 parantezine aldık. 4 artı 3 bölü bakın 10 üzeri eksi 7 çarpı 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 olarak ifade edebiliriz. Bunlar birbirini götürsün. O halde 7 çarpı 10'u yukarıya atarsam 10 bölü 2 mi? Değerli dostlar sadeleşti ve ifademizin 35 olduğunu görmüş olduk. Gayet açık ve gerçekten güzel bir soru. Devam ediyoruz. Şimdi değerli dostlar bu kıymetli bu arada. Buna yıldız atalım. Şöyle ki arkadaşlarım mesela bu ifadeyi şöyle inceleyeceğiz. Bu ifademiz tek mi? Kuvvet tek olduğundan dolayı tabandaki işaret negatif çıkacak. Yani eksi. X üzeri eksi 3. Bakın bu olduğu gibi yine yazılıyor. Şimdi burası x üzeri eksi 4. Çünkü taban pozitif. Değerli dostlarım bakın. Kuvvet çift olduğundan tabandaki işaret pozitif olur. Yani x üzeri 2 çarpı, bakın arkadaşlarım tek mi? O halde buradan tabandaki işaret eksi olarak çıkacaktır. Yani x üzeri 6. Peki değerli dostlar burada bir eksi, burada da bir eksi ne oldu? Bunlar artı mı oldu? Pekala x üzeri eksi 7 artı 8'den buradan x olarak çıkacaktır. Gerçekten çok güzel bir soru. Evet arkadaşlarım, sayfa 29'dan itibaren devam edelim. Şimdi x sıfırdan farklı bir gerçek sayı olmak üzere bu ifadenin sonucu söyleniyor. Değerli dostlar hatırlayın ne yapıyorduk? Bu ifadeye bakalım. Kuvvet nedir arkadaşlarım? Tek mi? O halde tabandaki işaretimiz ne olacaktır? Negatif olacaktır. Yani eksi x üzeri şuradan çarparsak eksi 6 çarpı bu da x üzeri kuvvetleri çarpabiliyorduk arkadaşlar. Artı 4 bölü. Şimdi burası bakın arkadaşlar tek mi? Tabandaki işareti ne yapacak? Eksi mi? Eksi x üzeri çarptığınız zaman eksi 6 mı? Değerli dostlar bunlar bu ifadeler birbirini götürsün. X üzeri 4 olduğunu görmüş olduk. Gerçekten çok güzel bir soru. İsterseniz yıldız atabilirsiniz. Çünkü bu karıştırılabilir. Devam edelim. Arkadaşlar şöyle bir sorumuz var. Bize A ve B türünden cevabını soruyor. Arkadaşlar bu da çok önemli. Buraya da yıldız atın. Şimdi 108'i öncelikle bir açmaya çalışalım. 108'i isterseniz bölme algoritmasını da kullanarak yapabiliriz. Gelin yapalım. Biz 108'i 2'ye böldüğümüz zaman 54 mü? 2'ye bölelim 27. 3'e bölelim arkadaşlar 9. 3'e bölelim 3 mü? Değerli dostlar 3'e bölelim 1. Yani buradan ne olacaktır? 2 üzeri 2 ve 3 üzeri 3 olduğunu görmüş olduk. Yani bunların x kuvvetleri alınırsa da 2 üzeri x'in karesi arkadaşlar çarpı 3 üzeri x'in kuvveti mi olur? Yani küpü olur. Buradan 2 üzeri x'in değeri neydi? A kareydi arkadaşlar. Buradan yerine yazarsak buradan da b küp olacaktır. A kare çarpı b küp olduğunu görmüş olduk. Gerçekten çok çok güzel bir soru. Devam edelim. Şimdi bu da çok güzel bir ifade. Bunu da M ve N türünden istemiş arkadaşlar. Dilerseniz öncelikle bu ifadeyi açalım. 45 zaten görülüyor. 9 çarpı 5 değil mi? Yani bunun x'inci kuvveti. O zaman arkadaşlar devam edelim. Ben bunu da şöyle 9 üzeri x çarpı 5 üzeri x olarak yazabilirim. Devam edelim. 3 üzeri x'in karesi olarak çarpı 5 üzeri x olarak da ifade edilebilir. Peki arkadaşlar şimdi burada bu kurala uymayacak olan ne var? 5 üzeri eksi x. Ben bunu 1 bölü 5 üzeri x m dersem ters çevirelim. 5 üzeri x buradan 1 bölü m ifadesi çıkacaktır. O zaman devam edelim. 3 üzeri x neydi arkadaşlarım? N miydi? N kare çarpı 1 bölü m miydi? Yani n kare bölü m olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Gerçekten çok güzel sorular şu an. Devam edelim. Evet arkadaşlarım burada da harika bir soru var. Öncelikle 96 ifadesini açalım. Ben bunu 8 çarpı 12 olarak yazabilirim. İlk etapta görebildiyseniz. Dilerseniz arkadaşlar yine bölme algoritmasını kullanaraktan 2'ye bölebilirsiniz. 2'ye böldük. Buradan ne oldu? 48. 2'ye böldük arkadaşlar. Ne oldu buradan? 24. Doğru mu? 2'ye böldük 12. 2'ye böldük 6. 2'ye böldük 3. Tabii ki 3'e böldük 1. Doğru mu? Buradan ne geldi? 1, 2, 3, 4, 5. 2 üzeri 5 çarpı arkadaşlar 3 üzeri 1 olduğunu da görmüş olduk arkadaşlar. O zaman buradan isterseniz bu ifadeyi de yazabilirsiniz. İsterseniz direkt yazalım. 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 1 olduğunu gördük. Peki ne demiştik?
Tabanla hani taban aynıysa kuvvetler eşitlensin. O halde bunları bir eşitleyelim. Yani arkadaşlar buradan A artı 3'ün 5 olduğunu, A'nın buradan 2 olduğunu, aynı zamanda B eksi 2'nin de 1, B'nin buradan 3 olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. İsterseniz şunları da şöyle de belirtelim. Peki bulmuş olduğumuz bu değerleri gelin canlar ne yapalım? Yerine yazalım. Doğru mu? Yani 2 üzeri arkadaşlar 2 eksi 2 çarpı 3 üzeri 3 artı 3 mü arkadaşlarım? Buradan 1 çarpı 3 üzeri 6 olacaktır. 3 üzeri 6'nın da hatırlayın 3 üzeri 5'in ne olduğunu biliyoruz. 243 ve 3 ile de çarparsanız ne olacaktır buradan? 9 arkadaşlar. Doğru mu? 12, bir de 7, 729, yani Edirne'nin geldiğini görmüş olduk. Gayet güzel bir soru. İsterseniz yıldız atabilirsiniz. Evet arkadaşlarım, devam ediyoruz. Şimdi 11. soru. 11. soru gerçekten biraz göz korkutucu ama şöyle birazcık uzaktan baktığımız zaman hemen 11. soru biraz önce çözmüş olduğumuz bir soru vardı. Ona benziyordu arkadaşlar. Şöyle ifadeye bakalım. Bakın arkadaşlar, en baştaki ifade ile en sondaki ifadeyi lütfen bir dikkatinizi çekerim. Hatırlayın buradan şöyle ki 1 bölü 2 üzeri eksi 12 artı 1 artı 1 bölü bakın 2 üzeri 12 artı 1 mi arkadaşlar? Evet. Öncelikle bu iki ifadeyi ele alalım. Yani değerli dostlar şöyle diyelim. 1 bölü şuradan 1 bölü 2 üzeri 12 artı 1 doğru mu artı? 1 bölü 2 üzeri 12 artı 1 işlemi devam ettiriyoruz. Arkadaşlar çarpıp topladığınız zaman ve bunu da ters çevirin. 2 üzeri 12 bölü 1 artı 2 üzeri 12 1 bölü 2 üzeri 12 artı 1 tabanlar aynıysa toplayın arkadaşlarım. 2 üzeri 12 artı 1 bölü şuradan 2 üzeri 12 artı 1. Değerli dostlar ne oldu? Bu ifadeler birbirini götürürse tabii ki 1'e eşit olduğunu gördük. Yani bu demem o ki arkadaşlar bunlar birbirine eşit. O zaman yani bunlar işleme koyduğumuz zaman 1'e tamamlanıyor. O zaman yine işleme koyalım 1. Doğru mu? En son arkadaşlar bunlar hep böyle 1 gelecek. Fakat tam ortaya bakın arkadaşlar. Bu biraz farklı, doğru mu? 2 üzeri 0 yok. O zaman buradan kaç tane 1 var? Şimdi 2 üzeri 12'den başladığı için 12 tane 1 var. O zaman 12 artı 1 bölü bakın 2 üzeri 0 1 mi? Artı 1. Yani 12 artı 1 bölü 2'den 24, 25 bölü 2. Gerçekten çok çok güzel bir soru. Lütfen buraya ayrıca yıldız atın. Ayrıca yıldız atın. Evet. Evet arkadaşlarım, bununla ilgili bir sorunuz olursa mutlaka yorumda belirtin arkadaşlar. Şimdi devam edelim. 12. sorumuz. 12. soru ise bizden ne isteniyor?
Öncelikle bu ifade böyle. Burada bakın B bölü A var. O zaman B bölü A ters çevirelim. 64 mü? Evet. O zaman gelin yerine yazalım. B bölü A gördüğüm yere 64 yazar isem bu da x bölü x eksi 1. Bu da 2 üzeri 4 yazarsak devam edelim. 2 üzeri buradan 6x bölü x eksi 1 eşit 2 üzeri 4 mü? Taban aynıysa kuvvetleri eşitleyelim arkadaşlarım. O zaman 6x bölü x eksi 1 buradan 4. İçler dışlardan 6x buradan 4x eksi 4 eksi 2x eksi 4 x ifadesinin 2 olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. Hatta burada yanılmıyorsam şöyle yapalım. 2 değil de bunu karşıya iletelim. 2x mi? Eksi 4 x buradan eksi 2 olduğunu gördük. Yani cevabımız Bursa olması gerekiyor. Gerçekten inceleyelim. Evet, Bursa. Şimdi değerli dostlar çok çok güzel bir soru daha. Şuradan bakalım. Bizden ne isteniyor? M ve N birer tam sayı. Yani burada M ve N burada negatif de olabilir. Doğru mu? M artı N'nin işlemi sonucu aşağıdakilerden hangisi olamaz? Arkadaşlar öncelikle 64 ise 8 üzeri 2 64 olduğunu biliyoruz. Bu 1. Aynı zamanda eksi 8 üzeri 2'nin de 64 olduğunu biliyoruz. Bu 2. Devam edelim. Eksi 2 üzeri 6'nın da 64 olduğunu biliyorum. Doğru mu? Aynı zamanda 2 üzeri 6'nın da 64 olduğunu biliyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Aynı zamanda ne olur? 4 üzeri 3'ün de 64 olduğunu biliyoruz. Şimdi elimizdeki ifadeler bunlar. Peki gelin bunları toplayalım. Yani şu kuvvetleri M artı N dersek arkadaşlar buradan 10 olduğunu gördük. Buradan da eksi 8 artı 2'den eksi 6 gelir. Buradan da eksi 2 artı 6'dan 4 gelir. Buradan da 2 artı 6'dan 8 gelir. Buradan da 4 artı 3'ten 7 gelir. Şimdi hangisi var arkadaşlar? Bakalım 10 var mı? Var. Buradan 8 var. 7 var arkadaşlar. Eksi 6 var. Ama olmayan nedir canlar? Eksi 8 olduğunu görmüş olduk. Gerçekten bu sayfadaki tüm sorular çok çok güzel ve çok kıymetli. Bayağı yıldızlı soru var arkadaşlarım. Şurada bir yıldızı bence hak eder bu arada. 9. soru yıldızı hak ediyor. Aynı zamanda 13. soru arkadaşlar kesinlikle yıldızı hak ediyordu. Çok çok güzel ders arkadaşlarım. Değerli arkadaşlar 8. dersimizi işlemiş bulunmaktayız. İşlemleri ve çözümleri yaparken gerçekten verim aldım. Umarım sizler de verim almışsınızdır. Değerli dostlar son sayfadaki yıldızlı sorular aman dikkat diyorum. Lütfen sizler oraya ayrıca bir önem verin. Değerli arkadaşlarım biliyorsunuz ki sayfamız yeni. Abone olmayı, beğenmeyi ve en önemlisi de arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, diğer dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi çalışmalar dilerim.